Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Hızlı bir giriş yaptıktan sonra YouTuber oluyoruz bu oyunda. Evet, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi e, YouTuber oluyoruz. Gerçek hayatta olmaya çalıştığımız gibi oyunda da olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bu videoda kaç abonemiz ve kaç görüntülenmeye ulaşacağız. Gerçekten güzel bir oyun sizleri bekliyor. Bugün birazcık farklı bir içerikle karşınızdayım. Çünkü bu oyun birazcık Roblox'un ana sayfasına düşmeye başladı. Ve ben de bir önce gireyim, bunun videosunu çekeyim, size de göstereyim istedim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar, e, burada chest'imiz var, hazinelerimiz, upright'ımız var, furniture'umuz var. Burada da koltuklarını alabiliyorsunuz. Şimdi size benim evimi göstermek istiyorum. Burası Zeynep Zeynep'inmiş, Ars'ınmış. Böyle böyle evler var. Herhalde şu anda benim evim yok. Tam onu çözemedim. Fakat arkadaşlar şimdi şunu biliyorum. Buradan ilk önce deli gibi koşturuyoruz. Kameramızı çıkartıyoruz. Tıklayarak belleğimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni yeni videolar. Aha, bir kişi abone oldu. Abone mi oldu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde belleğimizi dolduruyoruz. Bunu da kırıyoruz. Evet, buradan da para geldi. Şimdi böyle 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 belleğimizi dolduruyoruz. Hızlı bir şekilde geliyorum Upright kısmına. Bakalım burada nelerimizi yükseltebiliyoruz. Kırmızı dolarlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada kırmızı dolarla alışveriş yapılıyor. Burası da koşu bandı. Koş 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 koş. Daha hızlı koşman lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada paralar var. Bu parayı nasıl alacağız hiçbir fikrim yok. Ee, burada gem falan diyor. O zaman mesela paran yok diyor. Bu kadar doların yok diyor. <laughs> Kaç milyar dolar? Sen ne yaptın?
üç, üç milyar yedi yüz elli milyon.
Evet, biz de buradan çıktık arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Bunu kırıyoruz bu şekilde. Buradan bildiğim kadarıyla para veriyor. Ondan sonra geliyoruz. Benim evimin olması lazım bir yerde. Ona hemen bakayım, bulayım ya da size döneyim diyeyim arkadaşlar. Hala bulamadım ama bu evi çok beğendim. Bunu kıralım arkadaşlar. Evet bak, evine hırsızlık yapıyorum. Bak girerim, aç lan kapıyı. Açsana oğlum bak. Bak tık tık yapıyorum. I forgot load. Sus lan. Evet, havuz da varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu adam bayağı zenginmiş ya. Bu, bu adam oyunun en zenginlerinden belli ki. Bak oğlum bak. Açmazsan atarım lan kendime. Bak atarım kendime. Aç şu kapıyı.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Anında attım. Evet arkadaşlar, ben bulamadım bir türlü bunu, biliyor musunuz ya? Biliyorsanız bir yorumlarda belirtin. Oynayanlar var mı? Zaten canlı yayınlarda da söylemişti bana. Bu şekilde şimdi hızlı bir şekilde o zaman belleğimizi hala dolduralım, dolduralım. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Open diyor. Open. Şimdi bunu kapatıyorum. He. Şimdi anladım. O zaman biz kamerayı bırakıp o şekilde mi gireceğiz evlere? Herhalde o şekilde olacak. Aha. Aha arkadaşlar, evin içine girdik. En sonunda kapıyı açan birisi var. Aha. Oğlum burası ne lan böyle pasparlak. Çık lan buradan oğlum, burası ne? Cennete geldik arkadaşlar.
Hemen çıktım buradan. Yeni bir yere girdim. Burası da mı bu kadar parlak yoksa? Aman hocam böyle olmaz. Bak bu neymiş? Burayı ne yapıyoruz? Belleğimizi dolduruyoruz. Buraya oturmam lazım abi. Buraya oturamıyor muyuz ya? Allah Allah. Arkadaşlar sahipsiz evlere girersek böyle olur. Zaten bembeyaz her taraf. Ben evimi böyle yapmam ki. Bembeyaz ışığı koymuşsunuz. Bak bu ev güzeldi. Bak. Neyse. Neyse buna bir girelim. Ondan sonra benim gireceğim ev belli arkadaşlar. O havuzu var ya, bir de oraya gidelim bundan sonra. <laughs> Hemen bakıyoruz bakalım ev nasılmış. Oo. Arkadaşlar YouTuber'lara bakın ya. YouTuber'lara bakın arkadaşlar ya. Evde eve. Lan oğlum lan kalk bak bak ben senden daha büyük bir YouTuber'ım bak. Kalk kardeşim, kalkın buradan. Oyun videosu çekiyorlar arkadaşlar ya. Buradaki en büyük oyun videosu çeken biziz. Bunlar oyun videosu çekiyor ya. Allah Allah. Tamam. Bunu kırdım. Şimdi anlayamadım tam olarak ama fakat ve lakin şimdi buradan devam ediyoruz. Şu evi merak ettim abi. Bu eve de bir girelim. Ring ring. Locket diyor arkadaşlar, hakikaten zengin eviymiş ya. Vallahi zengin eviymiş. Ben şimdi onu fark ettim gerçekten. Şimdi belleğimizi dolduruyoruz. Buraya geldik. Fırtünatir var. Buraya gelelim arkadaşlar. Buradan kırmızı dolar aldık. Bakalım burada. Burada koltuk moltuk alabiliyorsunuz. O zaman devam edelim. Bakayım kırmızı dolar verecek mi tekrardan? Bunu kırdım. Kırdım. Evet. altı tane kırmızı dolarımız oldu arkadaşlar. Bak deprem oluyor. Evet, hızlı bir şekilde buradan oyuncu koltuğumuzu almak istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Heh. Aldık. Arkadaşlar ev butonuna tıkladım. Umarım benim kendi evime götürüyorsundur. Oh my gosh. Oh my gosh. Sit. Arkadaşlar evet, YouTuber'lığa başladık. Evet. Artık ben bir YouTuber oluyorum. Bakayım abone gelin. Gelin, abone geldi. Bir tane, iki tane, üç tane. Hızlı bir şekilde yayınımızı açtık. Şu anda izlenmeler artıyor. Tam tamına bin, bin izlenmeye geçebileceğiz mi? Benim şu anda izlenmem iki bin gerçek YouTube'da. Abonem de yüz otuz yedi. Hızlı bir şekilde onları yapıyoruz arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Evet, çok zengin oldum. Evet, sonunda. <laughs> YouTuber'lar fena zengin. Arkadaşlar şaka bir yana şimdi bakıyorum bakayım kendi abonem falan tutturabileceğim mi? Zevkli olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi paralar da coşuyor. Ben bu oyunu sevdim. Siz de beğendiyseniz oyunu e, yorumlar kısmına yazın. Bunun serisini devam ettirelim diyorum. Şöyle birazcık devam ettirdim. Serisini isterseniz yorumlara belirtin ve video mutlaka ama mutlaka like atın arkadaşlar. Evet, kalktım. Burada ne var? Bu da benim bankam herhalde. Çok zenginim yani. Buraya koyuyorum paralarımı. Craft. E Ee kardeşim. Tamam, craft kardeşim. Aa, olmadı ki böyle. Ama arkadaşlar az önce bir koltuk aldık. Onunla bir koyabiliriz. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde birazcık daha para kasalım o zaman. Şöyle belleğimizi dolduralım, tamam mı? Belleğimizi dolduruyorum arkadaşlar. Tıklasana oğlum. yirmi tane abonemiz olduğu çok güzel bir abone sayısındayız. bin dokuz yüz seksen yedi izlenmem var. YouTube'da gerçek izlenmeme çok yakınım ama tabii ki abone sayın, sayısına çok az yakınım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle hafızamızı, belleğimizi dolduralım. Birazcık işimize yarıyor bunlar nakit para avans almak için. Şimdi hızlı bir şekilde tap to claim, buraya tıkla diyor arkadaşlar. Hemen burayı tıkladık. Bugün gerçekten çok bir enerji var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Hızlı bir şekilde geldim geldim geldim. Ee, şurada şey vardı. Şimdi buraya girdik. Şimdi buradan hızlı bir şekilde güzel bir şeyler alalım. Sonra evimize dönelim. Ne var mesela burada? Ee, oyuncu koltuğu almıştık en son. Ee, burada ne var? Evimizin style diyor. Bu evimizi mi değiştiriyoruz? Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evimizi arkadaşlar kıpkırmızı bir ev yapıyorum. Ve bu neymiş mesela? Kapı falan diyor herhalde burada ya. Bakın şuna baksanıza ya. Biraz aşık olsun hafif. Tamam. Save diyelim. Buraya geldim arkadaşım. Expand diyorum. Oğlum müzik ne vuruyor? Basta çok fena vuruyor arkadaşlar ya. Expand diyorum. Bu olmadı. Ee, bunu beğenmedik. Arkadaşlar hemen şöyle içimizi birazcık odayı kapatsın diyorum. Şuradan bir tane halı aldık. Lan bassana oğlum. Oo, bayağı bir aldık. İnternetin kötülüğü yüzünden bir sürü halı aldırdı bana. Hızlı bir şekilde buradan çıkıyorum. Deprem oluyor çünkü içeride ayakta durması çok zor cidden arkadaşlar. Hızlı bir şekilde e, kameramızı birazcık daha basalım. Yazıp diyelim yirmi abonemiz de arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Berto şunları koydum. Şimdi yo yo sana vermem, sana vermem. Şimdi ee, hemen buradan bir evimize bir gidelim. Tamam mı? Evimize gidelim arkadaşlar. Hemen evimizi bir dekor edelim güzel bir şekilde. Yazıp diyelim. Şimdi kostümümüzü yapalım. Walls. Of, müthiş. Floor. Zeminimizi yapıyorum. Arkadaşlar tam bir YouTuber odası olmadı mı ya? Ceiling. Bu da herhalde üst taraf. Aynen. Üst tarafı da biraz şöyle şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım neler oluyor. Yok, cancel dedim. Ben buradan sana Robux vermem arkadaşım. P T çok harcadık. Şimdi sen bir çık bakayım şuradan. Biz buradan, bu neymiş mesela? Hadi ya. Bu da arkadaşlar ses sistemi engelleyici. Bakın bakın. Bakın şimdi kostümümüzü yapıyoruz, tamam mı? O bu tarafa. Bunu nasıl alacağım? Chairs diyorum.
Chairs diyorum. Aa, bu oyuncu koltuğunda iki tane var. Evet. O zaman dinlenmek için de bunu buraya koyuyorum. Tamam mı? Şimdi computers diyorum. Zaten bilgisayarımız yok. O yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde hem buraya oturabilirim. Keyfim isterse buradan kalkarım. Gelirim buraya otururum. Hızlı bir şekilde birazcık daha abone yüzü bulursak en azından çok güzel olacaktır bizim işin işler arkadaşlar. Şöyle kırmızı dolarda kazandık. Zengin oluyoruz gitgide, anladınız mı arkadaşlar? Yani milyon dolar. Bu espriyi ikinci defa yaptım ama <laughs> olsun. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar oyun benim hoşuma gitti. Ben bunun serisini beğenirseniz eğer, siz de beğenirseniz mutlaka yorumlara yazmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi böyle on on beş like geçerse ikinci serisi gelebilir. Ee, videoyu beğendiyseniz de yorumlar kısmına mutlaka yazın. Ben zaten tüm yorumlarınızı okuyorum. Böyle Roblox'un içinden videolar gelecek. Sizin istediğiniz şekilde. Bir tane takipçim de demişti ki abi Shark Simulator çeker misin? Onu da çekeceğiz yakında. Toplamda dört bin, dört bin kaç izlenmemiz? elli üç abonemiz ve dört bin dört yüz yirmi izlenmemizle birlikte evimizden çıkıyoruz hızlı bir şekilde. Evet, Indenion bir tane daha abone oldu arkadaşlar. Burası benim evim gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. E, burada şimdi o petin yanında açmışız, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, biraz uzun biraz da kısa bir video oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yaklaşık bir dokuz on dakikalık bir video. Ee, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. İstediğiniz bir video fikri varsa yorumlarda belirtin. Açıklama linkinden de Discord grubumuza gelin. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çok yakın zamanda yayınlar da var. Discord grubumuzdan yayınları ve videoları anında haberdar olabilirsiniz. Yaptığım giflerden de arkadaşlar hani video içine falan çıkıyor ya. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Videoyu istiyorsanız da likelayın ve yorumlar kısmına yazın. Sizin hepinizi seviyorum. Evimle birlikte hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.